Yani ben burada programda söyleyince ileride çıktığında buraları kesip kesip birer enerji olarak burada biz bunları <laughs> görüyoruz çünkü. Bu dönem Satürn Koç'a geçiyor. Aries takım yıldızına geçiyor. Yaklaşık 2,5-3 sene burada biraz eli sopalı bir misafir olarak kalacak. Zaten Koç da bir ateş elementi. Koç da eli sopalı bir kişi. Satürn de eli sopalı bir kişi. İki eli sopalı birbirini dövüp duracak Satürn Koç transitinde. Koç bir ateş, ateş elementi. Şimdi Koç'taki aksiyon niye bu kadar güçlü oluyor? Savaş, hemen böyle bir savaş stratejisi. Ülkelerin birbirine girmesi, sınırların zorlanması, büyük savaş hareketlerinin başlamasına sebep oluyor. Bir çizgide Pakistan-Hindistan hattı, yani Orta Asya Türkü Cumhuriyetleri, Türk devletleri ve oradan Pakistan-Hindistan sınırından aşağı iniyordu. Bir çizgide Güney Asya, Uzak Doğu Güney Asya.